Gece plakları yapıyoruz ya da birazdan daha <laughs> detaylı anlatacağım, botoks uygulaması yapıyoruz. <laughs> Hollywood gülüş tasarımı. Bir dakika, bunu duralım abi. Bir fark yok abi, <laughs> ben bunları <laughs> şimdi bunu sen koyuyor musun YouTube'a?
Kamera arkası.
Fark yok ama.
Fark yok, hiçbir fark yok.
Hiç fark yok. Ben bunları söylemiyorum şimdi. Bunu sormayayım bence. Devam edelim mi?
Evet. Peki hocam siz hazır mısınız?
Hazırım da hasta geldi. Aşağıda hastalar bekliyor beni. Yani ben ne zaman gideceğim? 13 senedir burada çalışıyorum. Daha bir tane hastama sıkıntı çıkmadı. Şimdi bruksizm sıkıntısı olan hastada genelde ilk olarak buraya geldiği zaman öğrendiğimiz şeyler, sorduğumuz şeyler genelde sabahleyin kalktığı zaman işte çene bölgesinde, başta, boyunda ağrısı var mı yok mu? Genelde bunlar eğer şiddetli diş sıkıyorsa genelde hastalar sabah kalktığında yorgun uyanıyor ve bu dediğim bölgelerde ağrıları meydana geliyor. Şimdi öncelikle sorunun kaynağına inmek gerekiyor. Bruksizmin birkaç tane sebebi var. Bunlardan en önemli iki tanesi. Birisi dental kaynaklı, yani diş kaynaklı olan sorunlar. Biri de psikolojik olan sorunlar. Zaten şu an pandemi dönemi bizim hastalarımıza bayağı bir arttı bu konuda. Psikolojik olarak insan stres yaşadığı zaman bunu farklı yollarla dışarı vurabilir. İşte bir tanesi de bu diş sıkma olayıdır. Psikolojik olarak etkilendiği zaman hastalar bizim yapabileceğimiz tek şey diş hekimi olarak bizim diş sıkmasını engellemektir. Bunu plaklarla yapıyoruz. Yani daha önceden sık yapılan şeyler bunlardı. Plak tedavileri uyguluyoruz. Ya da botoks uygulaması yapıyoruz. Botoks uygulaması genelde şu an çok yeni değil ama yine de plaktan daha yeni bir tedavi. Botoksu bu şeyle kullanmamız. Özellikle çiğneme kası dediğimiz masseter kasına botoks uygulamasıyla çok da kolay bir uygulama. 5 dakika falan alıyor ve birkaç kere yaptığımız zaman zaten uzun vadede de etki ediyor. Masseter kasını çok fazla sıkmaya bağlı güçlendirdiği için hastalar botoksla bunu biraz daha zayıflatıyoruz. Genelde sonuç 2-3 gün içerisinde görülüyor. Hastalarımız gerçekten inanılmaz rahatlıyorlar. Daha sonra idame olarak da yaklaşık birkaç ay sonra bir daha yapılıyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Tabii şöyle, bruksizm dediğim gibi multidisipliner tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlık olarak düşünmek lazım. Yani sadece diş hekimi bruksizmi kontrol edemez. Sadece etkilerini durdurur, semptomlarını durdurur. Yani diş sıkma psikolojik olaraksa eğer, yani bu psikolojik faktörler ortadan kaldırıldıktan sonra ancak gerçek bir rahatlama meydana gelebilir. Yalnız botoks tedavisi bu semptomları ortadan tamamen kaldırıyor. Tek seferlik bir şey değil yalnız, bunun idamesi oluyor. Yani 6 ayda bir aşağı yukarı yapılması gerekebiliyor. Ne kadar çok sıklıkla yapılırsa o kadar uzun vade oluyor. Mesela ilk etapta 6 ayda bir yapılıyor. Daha sonra birkaç seanstan sonra, birkaç 6 aydan sonra bu seneye, bir seneye, 1,5 seneye doğru gidebiliyor.